Merhaba dostlar, neredeyiz? Cinemaximum Kanyon'da e, Nicolas Cage'in Yetenekli Bay Cage'den çıktık. Annemin zamanına gireceğiz ama girmeden ben bir zamana girdim ki müthiş böyle bir zi, e, hazine bulmuş gibiyim. Nasıl buldum? E, karşımda yapımcımız var, Tuğrul Öztürk Bey ama nereden geliyor? Ankara'dan geliyor. Niye hazinesinden bahsediyorum? Ferhunde Hanımlar. Yani ben bahsediyorum bunu biliyorsunuz. Söz onda. E, sürpriz oldu. E, yakaladık burada sohbet ederken filmi birazdan saat e, on üç otuzda izleyeceğiz. Girmeden evvel Tuğrul Bey'le bir söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz Ankara'dan İstanbul.
Hoş bulduk Emel Hanım. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Tabii ki de şimdi bizim e, konumuz Annemin Zamanı. E, güzel bir sinema filmi izleyeceksiniz az sonra. E, ağır dram içerir. Şimdiden e, sizleri <laughs> uyarıyoruz. Şimdi e, hani röportaja böyle karar vermemizin sebebi olan konu aslında bizim Ankara'dan e, gelmiş olmamız. Ondan sonra bu işlere bulaşma hikayemizden birazcık bahsettik. Tabii ki ta işte e, Arı Stüdyosu'nda e, Üstün Dökmen'in Küçük Şeyler programı çekiliyordu.
Lütfen.
İşte e, benim bu işlere ilk bulaştığım ajans R Ajans. Orada e, onlarla beraber çalışırken oyuncu, figüran falan getire götüre Ferhunde Hanımlar, bizim evlenleri falan derken bu sektöre bulaşmış olduk. Şimdi bizim e, sektöre bulaşma şeklimiz o. Arada bir dünya başka yapmış olduğumuz işler vesaire falan oldu. En son geldiğimiz noktada e, filmimizi çektik Kültür Bakanlığı'nın desteği sayesinde. E, onlara öyle yalandan değil gerçekten canı gönülden tekrar teşekkür ediyoruz. Çünkü e, Alzheimer bir annenin hikayesini anlatıyoruz. E, ve anlatmış olduğumuz hikayenin hedef kitlesi normal sinema filmi izleyicileri değil. E, hani bunu e, hiçbir yapımcı, yani o kadar iddialı konuşmuyorum ama yemez yani. Hani kolay kolay gidip de çekmek istemez. Bunu sağlayan Kültür Bakanlığı. O yüzden kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, ve güzel bir film çektik e, Ankara'da. E, filmin çok büyük kısmı Ankara merkezde geçiyor. Sonlara doğru olan kısmı Çamlıdere'nin Peçenek köyünde geçiyor. E, filmle ilgili çok troll vermeyeyim diyeceğim ama verebilirim çünkü hani film Alzheimer bir annenin hikayesini anlatıyor. Alzheimer hastanesi, hastalığına yakalananların sonunun ne olduğu zaten belli. Hastalık ilerledikçe günümüze dair şeyleri değil, daha geçmişe yönelik olan hikayeleri hatırladıkları için onların hayatının daha rahat etmesi için e, işte vefakar oğlunun ona yapmış olduğu yardımları, bu kadar yeter. Buradan daha fazlasına devam etmeyeyim.
E, ve, vefakar, vefa her zaman önemli, kıymetli ama şimdi Ferhunde Hanımlardan girdik zaten, hani diyalogumuz da oradan başladı tabii, o Üstün Dökmen çok güzel anlattınız.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Çok güzel birleştirdiniz, evet.
Ş- evet, Anneler Günü geliyor ve siz çok e, dokunaklı bir e, şeye e, dokunaklı bir e, şeye e, değiniyorsunuz filminizin içerisinde. E, yönetmen kim, oyuncular kim e, ve bahsettiğiniz o vefa derken aslında e, bütün de vefa, yani tarih, biz geçmişimizi bilmeden o annelerden işte o e, birlikte geçmiş şeyleri neler olacağını tabii merakla bekliyorum ama söz sizde.
Hemen.
Yani oyuncularımızla paylaşalım. Ne kadar sürede çekildi?
Tabii tabii. Hepsini çok uzun uzun anlatabilirim. Size bir özet geçeyim isterseniz. Ee, şimdi Annemin Zamanı filmi e, Tekrar alıyorum. Ee, Annemin Zamanı filmi Alzheimer bir annenin hikayesini anlatıyor. Bu hikayenin yazarı Sadık Güneş. Sadık Güneş Aile Bakanlığı'nda e, danışman.
Hı hı.
Hatta bu senaryoyu e, o dönemki bakan hanımefendiye izletmişti ve e, hani senaryoyu okuduğunda gözleri dolmuştu. Ve hani e, açıkçası söylemek gerekirse onun da şeyini aldık, yani tavsiyesini aldık. E, ve dolayısıyla e, gerçekten insanın e, insana dokunan bir hikaye. Yani e, şimdi bizim aslında şöyle bir mottomuz var. Hani benim kendim e, web sayfamdan kataloğuma kadar yazan ilk giriş cümlesi şudur. Siz de evinizdeki dört K T V'lerde, dev ekranlarda hala Türkan Şoray, Tarık Akan izleyenlerden misiniz diye. Çünkü teknoloji ilerledikçe samimiyet azalıyor.
Ya.
O samimiyettir hala peşinde koşturmaya çalışmış olduğumuz şey.
Kesin.
O samimiyeti yakalamaya çalıştık. Eğer başarabildiysek buradan sonraki yorumlar size ait olacak tabii ki. Ama filmin hikayesine gelecek olursak, ee, Sadık abi kendi hikayesini yazdı. Alzheimer hastalığının ne kadar zor olduğunu, ilerledikçe daha da zorlaştığını, göz göre göre neticede hani beyni çürüyor insanın. Yani çok o konu, konuya girmek istemiyorum ama sonra da belli. E, bu konuyu işte hem zorluklarını hem karşılığını vesaire işlemek için e, yapılmış bir film. E, yine yönetmenimiz Hakan Gürtop. Hakan Gürtop'un da bu filmin yönetmeni olmasının sebebi olan önemli bir konu. Kendisi, e, annesi Alzheimer e, oldu. Onun da hastalığı ilerleme aşamasındaydı film çekilirken.
Hı hı.
E, son dönemlerini yaşıyordu, öyle söyleyelim. E, daha sonra, film bittikten daha sonraki bir dönemde rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Hakan Gürtop'un dokunuşları burada çok önemli. Yani e, filmde bir karar veremediğimiz bir iki yer vardı mesela, hani nasıl yapalım o kısmı diye. Orada o kararları verirken deneyimli bir yönetmen olduğu için ya benim başıma geldi bunu böyle yaparız dedi. Yani bizim mesela çözemediğimiz şeyi saniyesinde görür görmez çözdü gibi hikayeler oldu. Çok anlatmıyorum, detaya girmiyorum çünkü filmin içinde e, şey çok da fazla tüyo vermek istemiyorum.
Tabii tabii. İzleyen, evet, evet.
İzleyince görürüz onları. Daha sonra izledikten sonra sorarsanız <laughs> cevaplarım tabii ki de.
İz, iz, izleyince ben çıktıktan sonra da yakalarsam bir daha bir şey yaparım. E, aklıma takılan bir şey olursa izleyiciye bırakalım.
İnşallah. E, bu, bunların haricinde e, Ankara'da e, çektik filmi. Evet, çünkü asıl olan hikayedir ve Ankara'nın hani demin yani bu röportaja başlamamıza sebep olan konusu vefa duygusu ve hani e, gerçekten de İstanbul'da da birçok e, kamera arkası olsun, kamera önü olsun, oyunculuk anlamında e, piyasayı da domine eden oyuncular e, şeydir.
Evet.
E, Levent Kırca'sından, Mehmet Ali Erbil'inden, işte Mert Fırat'ına kadar tutun hepsi.
Kesinlikle.
Ki hepsi e, Ankara'dan gelme oyunculardır.
Ya.
Selam olsun ta Ferhunde Hanımlardan itibaren olan oyuncularımızın hepsine diyelim.
Ya son sonsuz ne kadar güzel söylediniz. Selam olsun. Yani ben şimdi ilk tanıştık, tanışırken iyice isimlerimizi veriyoruz. Ferhunde Hanımlar dediniz ya, Üstün Dökmen dediniz ya. Bizi ekrana kilitleyen programlardı onlar. Ta o zamanlardan, yani hani daha öncesine gidersek siyah beyaz ekranlar, yani çok çok dokunaklı. Merakla bekliyorum açıkçası. Sadece şeyi öğrenmek istiyorum. Ne kadar sürede çekildi ve e, ekiple galiba ben hani huzur evlerine giderim dedim. Siz de galiba ekiple gitmiş miydiniz? Böyle bir şey yaşandı mı?
Eee, onda, ben Ankara'daydım o sırada.
Yoksa hani annesinden dolayı
Burada Ankara'da e, Feyza Hanım vardı, e, şey, e, Alzheimer'lar Derneği'nde. Onlarla beraber e, Meriç Başaran ve Uğur Çavuşoğlu, yönetmenimiz Hakan Gürtop'la beraber e, gittiler.
gittiler.
Ambiyans aldılar, ziyaret ettiler, davranış şekillerine baktılar. Ya gerçekten yani şey, e, e, Alzheimer'lı e, birisiyle ilgilenmenin şeyi, kültürü başka, Alzheimer'lıyı oynamak çok başka bir şey. Yani orada en çok aslında Meriç Başaran'ın üzerine düştü rol ve e, onun şeyi, e, duruşu bile e, çok önemli.
Kesinlikle.
Onların hepsinin altından çok güzel bir şekilde kalktı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun, eee, karşımıza böyle bir şey sundunuz. Süre olarak, eee, ne kadar zaman?
seksen yedi, ha pardon şey, e, iki haftayı biraz geçti. Biz hızlı bir çekim yaptık.
Biraz hızlı çekim yapıldı.
Evet.
Ama başkentimizden geliyor.
Tabii.
Merakla bekliyoruz. Ben, eee, nefesinize sağlık, ayağınıza sağlık. İstanbul'a gelmişsiniz. Kanyon'dayız şu anda. Eee, izleyelim bakalım filmimizi, sonra gene konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Bu değerli vaktinizi ayırdınız. Çok keyifli bir röportaj oldu. İnşallah daha da sonra tekrar yaparız. Devamı gelir.
İnşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun Tuğrul Bey.